Ya bir sakin olun ne olur ya.
Ya ne sakin olacağız kızım ya. Baksana annemin haline. Beni de mahvettiler böyle. Niye evi terk ettim zannediyorsun sen?
Nasıl yani? Doruk, sen biliyor muydun bunu? Ha?
Evet. Biliyordum. Bu yüzden terk ettim evi.
Allah senin belanı versin Akif ya. Sen şu çocuğu mahvettin. Sen bu kadar güzel aileyi mahvettin. Sen hepimizin kalbini dağladın. Allah senin belanı versin.
Ya bakın ben kendim geldim zaten. Onun benimle ilgilendiği falan yoktu. Yıllar önce annemi terk edip gitmiş, bizimle hiç ilgilenmemiş bir adam. Eğer içinizi rahatlatacaksa beni de oğlu gibi görmediği için.
Aynen, aynen evet doğru söylüyor. Bu sefer doğru söylüyor bu çocuk. Ben onu oğlum gibi görmedim ki. Ya benim bir tane oğlum var, o da Doruk. Ya başka bir oğlum yok benim. Ya şantaj yaptı bana. Bana şantaj yaptı. O eve giremezsem Nebahat her şeyi anlatırım dedi. Ya ben de kıyamadım size, üzüleceksiniz diye kıyamadım. Sonra da işte olay bu noktaya kadar geldi.
Ya baba, Kaan'ı niye sakladığın önemli değil ki burada. Bu mesele değil şu anda. Annemi aldatmışsın. Üstelik bir çocuğun varmış. Niye her şeyi çarpıtıyorsun ya?
Sağ ol kızım. Sağ ol. Bu evde bana güvenen, bana inanan bir sen vardın. Sen de şimdi babana yargısız infaz mı yapıyorsun kızım?
Ya bırak Allah aşkına ya. Bir de mağdurmuş gibi dolduruyor gözlerini. Sen niye hala bu evdesin be adam ha? Git artık ya, düş yakamızdan be. Git be git!
Ya ben neden gidiyorum ya? Ben, ben neden gidiyorum? Bu gidecek. Bu gidecek bu evden. Bu gidecek, anladın mı? Burası benim evim. Hadi bakalım Kaan Efendi. Topla pılını pırtını, hadi bakalım gidiyorsun yallah.
Nereye gideceğim ki baba?
Hala baba diyor ya. Ya hala bana baba diyor, delireceğim. Bak çocuk, çocuk senin bu akraba merakın nedir bilmiyorum ama gerçekten nereye gideceğin umru... Cehennemin dibine gitme. Cehennemin dibine git, oldu mu? Ya yeter artık ya. Bak ben seni doğduğun zaman da istemedim. Şimdi de istemiyorum. Çık git hayatımızdan ya. Yeter ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Oh.